Evet, e, iyi akşamlar. Tarafsız Bölge'ye hoş geldiniz. Bu akşam Tarafsız Bölge'nin ilk konuğu e, Nebi Hatipoğlu, e, Cumhur İttifakı Eskişehir Belediye Başkanı, Cumhur İttifakı adayıyız diyorsunuz değil mi siz?
Evet, Cumhur İttifakı.
Evet. E, hoş geldiniz Nebi Bey.
Hoş bulduk.
Sizinle biz kampanyanın başında bir e, program yapmıştık. Bayağı da enteresan e, şeyler söylediniz, hep ilgi de çekti.
Evet.
Biraz son durumu konuşalım istiyorum sizinle. Eskişehir böyle bütün Türkiye'nin de gözü orada. Yani ne olacak orada falan diye böyle bir kritik yer gibi bakılıyor.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Yani Eskişehir'de Cumhur İttifakı bence tarih yazıyor. Yani ilk defa e, bu kadar e, hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti hem e, Büyük Birlik Partisi bu kadar konsolide olmuş durumda. Yani bütün teşkilatlar, üç parti e, hepsi bu e, seçimin kazanılacağına inanıyor artık. Ve teşkilatlar tabii buna inanır, çalışırsa tabii ki e, oylar da konsolide oluyor. İyiyiz yani.
Siz şey, sahadasınız hep değil mi?
Evet, ben e, bir de şöyle bir durum var. Ben e, resmi açıklanmadan önce de çalışmaya başlamıştım. Yaklaşık üç aydır sahadayım. Tabii biraz da yorulduk açıkçası. Ben de birkaç <laughs> gündür gripim, evet.
Biraz, biraz yorgunluk var, evet.
Aynen.
Bir, bir de biraz grip misiniz? Hafif.
Evet, gripim iki üç gündür ama e, işte bitireceğiz artık, az kaldı. <laughs> E, tabii e, belediye seçimleri çok zor. E, şehrin bütün kılcal damarlarına, bütün S T K'larına, sanayisine, ticaretine hepsine dokunman lazım. E, sahadan bilgileri iyi alman lazım, sahada olman lazım ki ona göre e, sen vaatlerini verebil. E, biz bu konuda e, çok iyi bir kampanya dönemi geçirdik. Sahadaydık. Zaten sloganımız da başkan sahada. E, kazandıktan sonra da başkan sahada olacak. Yani ben e, tabii bizim e, şey e, mottomuz başkan sahada.
Slogan şey mi? Başkan sahada.
Başkan sahada e, böyle, çünkü Eskişehir'de e, yıllardır ofisten, evden yönetilen bir belediye olduğu için insanlar başkanı görmek istiyor, e, sahada görmek istiyor, anlatmak istiyor. Onun için başkan sahada e, hemşerilerimiz tarafından çok olumlu karşılandı.
Dokunmak istiyor başkan, belediye başkanı.
Evet, dokunmak istiyor. Bir de tabii şöyle bir şey var. Anlatılanlarla e, sahada gördüklerin bazen farklılık oluşturabiliyor. Ben sanayiciyim mesela, aynı şeyleri yıllarca iş hayatında da yaşadım. Yani tabii ki seni yönlendiren insanlar var ama sen de gözünle e, bir sahada e, işlerin şeklini görmen lazım. E, bu doğrultuda daha gerçekçi oluyor. Biz e, şimdi de sahadayız. Seçildikten sonra inşallah sahada olup Eskişehir'in problemlerini yerinde görüp hemşerilerimizle yerinde konuşup hızlıca çözüm üreten e, bir sistem kuracağız.
Ne, ne demek istediğinizi anlamadım. Yani Sahaya girip yeni fark ettiğiniz şeyler var mı demek istiyorsun?
Yani şimdi şöyle, e, sahada gerçekten hani abartılı söz. Çünkü Eskişehir İstanbul medyası tarafından e, ve Türkiye tarafından nasıl biliniyor? Hani çok modern, çok e, iyi bir şehir.
Ben öyle biliyorum mesela.
Evet, yani o zaman da söylemiştik sizi e, mevcut yönetim buradan götürüyor. Güzel, siz de beni evinize çağırsanız herhalde en güzel yerine oturtursunuz. Onun için evet, biz de herhalde öyle güzel yerleri geziyoruz ama ben kenar mahallelere girdiğimde gerçekten Eskişehir'de şok oldum.
Misafir odasına.
Yani
Peki siz bu siyasete girmeden önce bir iş adamıyla, iş adamı gözüyle Eskişehir'de baktığınızda o kenar mahalleleri, o problemleri gözlemleyebiliyor muydunuz?
yani ben bu kadar yoğun şekilde gözlemleyemiyordum. Çünkü hani bizde de duyumlar, gittiğim belli yerlerde görüyordum ama bu kadar ince detayına kadar e, evet, yani çünkü şöyle mesela şehrin göbeğinde bir tane sanayi sitesi var.
Yani sizi şaşırttı o zaman o
Yani yıllardır otosanayi ve bunun kronikleşmiş sorunları var. yirmi beş yıldır çözülememiş. Mesela e, kanalizasyon yok. Yani e, büyük bir site, Eskişehir'deki sanayi kanalizasyon yok, su yok. Yani böyle bir şey, e, hiçbir dükkanın e, içinde e, tuvaleti yok, affedersiniz. Yani böyle e, çok kritik sanayisi.
şey, sanayi sitesine.
Mesela bir tane de bu otosanayi.
Şehrin göbeğinde otosanayi artık kalmıyor şehirler.
Yani şimdi buranın zaten hızlıca kentsel dönüşümle dönüşmesi lazımdı ancak işte bu da yirmi beş yıldır orada bekliyor. Bir de bizim Baksan sanayimiz var. Yine e, Tepebaşı tarafında Eskişehir'in. Orası da mesela yıllardır bekliyor. Kanalizasyon yok. Ben hatta e, dün sabah e, orayı ziyaret ettim. Yağmur da yağmıştı. Yine her yer su, çamur. E, çok zor. Yani bu işler e, hani sahaya girdiğimizde çok daha net gördük açıkçası.
Net görünüyor.
Evet.
Nebi Bey, şöyle bir tespitim var benim. Bilmiyorum katılır mısınız? Şimdi bir yirmi beş yıllık, yirmi beş yıl olmuş mu Eskişehir'de?
Tam yirmi beş yıl mevcut belediye başkanının. Beşinci dönemi, evet.
beş dönem. Şimdi bu çok uzun bir süre tabii. Bu bir atalete yol açabiliyor galiba.
Evet.
Bir artık alışkanlık haline gelmiş.
Evet.
Ya nasıl olsa her seçim biz kazanıyoruz <laughs> duygusu mu var acaba? Öyle.
Ya şimdi ben e, geçenlerde e, seyrettim e, sosyal medyada. Bodrum'da e, mesela bir genç hanım, e, Eskişehir'de iki hanım e, işte röportaj yapıyorlar. Orada diyor ki yani Bodrum Belediyesi hiç çalışmıyor. Yani ben benim de Bodrum'da yazın gittiğimde tatile bazen görüyorum. Gerçekten rezalet yani. Çamur, çukur, çöp yani. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi. E, kadın Bodrum'dan şöyle sesleniyor. Ya diyor belediye başkanımız çalışmıyor. Ancak istemeye istemeye C H P'ye vereceğim yani diyor. Şimdi Eskişehir'de de röportaj yapmışlar iki hanımefendiyle. Ya diyor ki yani on yıldır çivi çakılmadı Eskişehir ama yani isteme istemeye e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim.
Bu duygu hakim mi Eskişehir'de?
Evet, bu duygu Eskişehir'de e, bayağıdır hakim.
Peki siz Nebi Hatipoğlu olarak bunu kıramadınız mı?
Yani şöyle, benim kırdığım noktalar var, kıramadığım noktalar var. Çünkü e, seçmen davranışları son dönemde çok değişti. E, Türkiye'de e, seçmen rasyonel davranmıyor, irrasyonel davranıyor. Yani şöyle diyor, ya gerçekten iki dönemdir hiçbir şey yapılmadı e, bir kısım e, seçmen. Ancak yapılacağına da umudum yok ama ya ben mecbur e, elim titre titre gene Cumhuriyet Halk Partisi'ne verebileceğim gibi belli bir söylemler var. Ama ben şurada e, iki dönemdir gerçekten Eskişehir'de yapılması gereken yatırımlara hız verilmedi ve yapılmadığı için artık e, vatandaşlar çok değişti. Mesela ben bu kadar teveccüh beklemiyordum seçimden önce. Ben her gittiğim yerde çok büyük bir coşkuyla, çok büyük bir sevgiyle karşılaşıyorum. E, ve şöyle çok da C H P'li arkadaşım da var benim sosyal hayattan, iş hayatından. Şöyle diyorlar, yani biz bu sefer size vereceğiz. E, ondan sonra Eskişehir'in yatırım almasını istiyoruz. Yıllardır e, hükümetle uyumlu bir belediye olamadığından dolayı biz Eskişehir'i çok kaybettik. Çünkü şöyle bir durum var açıkçası. E, Eskişehir Büyükşehir veya herhangi bir Büyükşehir Belediye Başkanı bence o şehrin patronu aslında. Yani şehrin ekonomisini de, şehrin sosyal yaşantısını da hepsini e, çizdiği vizyon doğrultusunda e, yani yükseltebilir, alçaltabilir.
Yükseltmesi lazım.
Yani onun vizyonu doğrultusunda şekilleniyor şehirde her şey. Yani ben e, kırk dokuz yaşındayım. Hani üniversiteyi bitirdiğimden beri hep çalıştım. Çalışmaktan başka bir şey bilmem. Hayatımda da başarılı işler yaptım. Eskişehir'i de e, bu noktadan alıp daha iyi noktaya götürebileceğimi, büyütebileceğimi, yeni yatırımlar getirebileceğimi hemşerilerim biliyor. Ve bunu, bu güveni sağladık. Onun için e, ciddi anlamda destek görüyoruz.
Ama son dönemde bir parça da olsa kırıldığını hissediyorum. O ya biz bunlar hizmet etmiyor ama yine de bunların partisinden olduğumuz için mecbur oy vereceğiz duygusunun tam olmasa bile bir parça kırıldığını görüyorum.
Evet. Evet. Ya Eskişehir'de Es, Eskişehir'de kırıldı.
Türkiye için söylüyorum, Eskişehir için bilmiyorum.
Yani Eskişehir'de kırıldı.
Tam olarak kırılmadı diyorsun.
Ha, tam olarak kırılmadı çünkü e, insanlar şuna bakıyor artık. Ya benim sıkıntılarım var. Sıkıntılarımı giderebilecek. Bir de bizim şöyle bir avantajımız oldu. Mesela bizim trafikle ilgili sorunlarımız var Eskişehir'de. Hani bizim trafiğin yüzde elli aşağı çekilmesi. Yani e, dakikasal olarak on dakikada gittiğin yere beş dakika gideceksin. Böyle bir simülasyon yaparak bir taahhüt verdik. Dedik ki biz yüzde elli trafiği azaltacağız. Tabii bunu azaltabilmek için yapmamız gereken yatırımlar var. İşte katlı kavşaklar var, kuzey çevre yolumuz var.
Konuşacağız onları.
Evet, şimdi Sayın e, Ulaştırma Bakanımız hemen ben rica ettim, geldi. Projeleri zaten beraber çalışmıştık ekibiyle.
E, ben maddi manevi bu projelerin arkasındayım. Başkanımız e, ilk dönemki görev süresi bitene kadar hem Kuzey Çevre Yolu'nu hem bu katlı kavşakları hem tramvayın yer altına alınmasıyla ilgili projelerin yanındayız. Bunları yapacağız dedi. Biz de desteğiz. Yani bu çok önemli.
Siz o zaman şöyle mi? Yani hükümetle uyumlu belediye temasını mı işliyorsunuz?
Tabii ki şimdi e, zaten hemşehri...
Ama o hani şu andaki e, diyelim ki hükümetle uyumlu olmayan belediye olsa hükümet ona destek vermeyecek mi yani?
Şimdi yok şöyle zaten e, o gün e, bizim e, Maliye Bakanımız Eskişehir'e geldi.
Onu mu demek istiyorsun?
Sağ olsun çok güzel bir sunum yaptı Eskişehirli Sanayi Odası, Ticaret Odası üyelerine. O sunumda da bunu gösterdi. Dedi ki ya bu Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hep şundan yakınıyor. Bize para vermiyorlar. İşte biz yatırım yapamıyoruz. Eskişehir'de son on beş yıldır ya biz para alamadığımız için bu yatırımları yapamıyoruz gibi bir şeye girdi. Ama orada çok net gösterdi, açtı tabloyu. Yani zaten e, toplam bütçenin yüzde yirmi beşini İstanbul alıyor. Ve tamamı e, o şehirde yaşayan insan sayısına endeksli. Yani zaten toplam e, en çok para alan belediyelerin on tanesinin altı tanesi Cumhuriyet Halk Partili.
Ha, gere, gereken para veriliyor yani.
Yani bu teknik bir şey ve gösterdi. on en çok e, para alan belediyenin altısı C H P'li zaten.
E peki siz belediye başkanı olursanız hükümetle uyumlu olmaktan ekstra kazancınız ne olacak?
Şimdi
Ne yapacak? Size daha fazla mı para verecek?
işte onu anlatacağım. Şimdi Eskişehir'de mesela bu hükümet nimetlerinden Eskişehir yararlandı. Ne zaman yararlandı? Biliyorsunuz e, Yılmaz Büyükerşen ilk seçildiğinde yirmi beş sene önce Demokratik Sol Parti'den aday oldu ve o, o Demokratik Sol Parti'yi destekleyen hemşerilerimiz tarafından seçildi.
O zaman hükümetteydi.
Sonra hükümetteydi. Sonra ikinci dönem gene e, Demokratik Sol Parti beş sene sonra aday oldu. Gene seçildi. İki yıl sonra C H P girdi. C H P'ye geçti. Ancak o e, yedi senelik e, Demokratik Sol Parti iktidarının ucundan dahi birazcık e, iktidarda olan bir Demokratik Sol Parti'nin gücüyle mesela o tramvay yapıldı. Onun e, gar- hazine garantisi imzası e, o zaman atıldı. İşte iki tane park yapıldı. Bunların bütçeleri hükümetten alındı. Yani Eskişehir bunu bir kısım yaşadı. Ondan sonra Eskişehir'de Kemal Unakıtan e, bakan oldu. Eskişehir Milletvekili. O dönemde biraz yaşadık. Ama tam anlamda bir uyum derken şunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki bize daha büyük para vermeyecek ama bazı projelerde destek olacak. Yani aynı partiden olduğumuz zaman bir kere burada kişisel uyum çok önemli. Belki mevcut Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı da hükümet yöneticileriyle iyi ilişkiler kursa, ya TOKİ Başkanı'na hakaret eden bizim belediye başkanlarımız var. Yani TOKİ Başkanı'na affedersiniz küfreden belediye başkanlarımız var. Yani diyor ki TOKİ gelmesin yapmasın buraya, yapamıyor diyor. Yani şimdi Eskişehir'de binlerce konut yapmış. Hatta biz e, bu hafta e, Çifteler'de iki yüz elli konutun e, anahtar teslimini yaptık ki Çifteler çok küçük, on beş bin, on on beş bin e, nüfuslu bir ilçe.
Nüfuslu.
Oraya daha iyi yapmış. Şimdi Eskişehir'de TOKİ dönüşümle ilgili e, konut yapmak istiyor. Ve binlerce yaptı aslında. Hep öteleniyor çünkü belediye mahkemeye veriyor TOKİ'yi. Yani şimdi burada ben TOKİ ile uyumlu bir e, proje yürütürsem bu kentsel dönüşümü hızlıca TOKİ ile birlikte yapacağım.
Ya o zaman sizin kastettiğiniz şey uyum yani.
E, tabii ki uyum. Yani uyum
Uyum, evet, yani ekstradan bana para ver değil yani, evet.
yok. Kim kime para verir ama ben tabii ki bazı projelerimde kredi kullanırsam destek olacak, garanti verecek. Yani uyum çok önemli. Şimdi sen çalışmak istemezsen, bakanlıktaki insanlarla çalışmazsan, refüze edersen, yani bunlar yatırımlar nasıl gelecek? Bence bu çok önemli, çok değerli.
Peki şimdi bir rakipleriniz var. Aslında tek bir rakibiniz var değil mi?
Evet.
Ayşe, Ayşe Hanım mı? Ayşe Ünlüce, Cumhuriyet Halk Partisi adayı.
Evet.
İkiniz daha e, ön planda görünüyorsunuz.
Yani yüksek ihtimal Eskişehir'deki yüzde seksen beş doksan oyu iki parti alıca dönüşecek.
İki parti alacak. Nasıl buluyorsunuz rakibinizi?
Ya tabii ki ben e, aday olduğumda karşımda Yılmaz Büyükerşen vardı. E, Yılmaz Büyükerşen aday e, yapılmayınca işte Ayşe Ünlüce hanımefendi çıktı karşıma. Tabii ben eskiden bir adayla e, yarışırken şimdi iki adayla yarışmış oluyorum. Yani çünkü çünkü Yılmaz Büyükerşen e, mevcut e, belediye başkanı gibi zaten çalışıyor.
Nasıl iki aday? Ha, ikisi birden diyor.
Tabii ikisi birden çalışıyor. E, her gün sahalarda bize hakaretler ediyor. Sağ olsun etsin yani.
Ediyor mu gerçekten ya?
Yani bize hakaretler ediyor. Bütün sosyal medyada görüyoruz. Ben hani siyaseten e, bundan çok da rahatsız oldum son dönemde. Çünkü yani sonuçta benim üç tane çocuğum var. Benim bir ailem var. Şimdi e, Özgür Özel...
Öyle rahatsız edecek ölçüde mi?
E, tabii Özgür Özel üç kere Eskişehir'e geldi. Yani ben ilk, evet üç kere geldi.
Üç kere.
En sonunda da bir cami açtı Eskişehir'de. Ee, üç kere geldi, üçüncüde de bana hakaret etti. E, Meral Akşener geliyor Eskişehir'e, bana hakaret ediyor. E, Yılmaz Büyükerşen bana hakaret ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, genç bir e, il başkanı var. Hani e, o bana hakaret ediyor.
Eskişehir'de.
Evet.
Eleştiriyor mu, hakaret mi ediyor?
Ya eleştirme değil. İşte böyle benimle ilgili videolar koymak, benim beni küçültücü resimler.
Ha.
Yani böyle bel altı işler, yani ben bunları e, ya şimdi şöyle zaten e, biz siyasete girdiğimiz zaman eleştiriye yüzde yüz açık olmamız lazım.
Yani eleştiri ayrı bir şey.
Ama neyle? Ya projelerimizle, yaptığımız işle. E şimdi çalmış mı, çırpmış mı? Bunu söyleyemezsin. E, hırsız diyemezsin. Vatan haini diyemezsin. Devletini satar diyemezsin. Terör örgütleriyle iltisaklı diyemezsin. FETÖ'cü diyemezsin. Nebi Hatipoğlu'na bunların hiçbirini diyemezsin. E ne kalıyor geri? İşte onu ya öyleymiş, böyleymiş, işçilerine kötü davranıyormuş. Yok.
İşte böyle anlamsız iftiralarla çok yorulduk. Çünkü ben hani siyasetçi, hani klasik bir siyasetçi değilim ve ailem, çocuklarım bundan çok rahatsız oldu. Ya bunları e, söylememeliydi e, o yaşta e, bir e, siyasetçiye ben ya uygun bulmuyorum. Bir genel başkanı mesela e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Eskişehir Belediye Başkanı'nı muhatap alması mümkün mü yani? Yani onu muhatap alıp onun hakkında bir şey söyler mi hiç? Yani yani Özgür Özel üç kere geldi, devamlı benle. Yani devamlı benle e, hakaretler, şeyler. Yani biz bundan çok rahatsız olduk. Tabii e, tabii e, bunun
Ve Nebi Bey, siz, ben sizi ilk konuk ettiğimde sizi çok böyle heyecanlı, enerjik, dinamik e, gördüm.
evet.
Şimdi böyle sanki bu ağır eleştiriler karşısında biraz e, bir parça böyle üzgün filan.
Evet üzüldük yani açıkçası. Çünkü e, yani
Şey, nereden girdim havasında değilsiniz ama değil mi? Ya nereden girdim bu işe demiyorsun.
yok yok. Ya onda onda sıkıntı yok. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi anketlerde önde gözüküyoruz. Bizim e, emeklilerle ilgili biraz sorunumuz var. E, onlarla ilgili bizim projelerimiz var. Onlara da anlatıyoruz kendimizi. Yani biz iyi bir konumdayız.